Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bu benim ilk videom, kanalımın adı Kaan olacak. Ve videomu çekiyorum, sonra yayınlayacağım. Bunun ilk videom olduğu için biraz kötü olabilir. Şimdi başlıyoruz. Ağaç kırıyoruz. Videonun sonunda size bir şey anlatacağım. Nasıl Minecraft bedava yüklenir diye. Onu izlemeyi unutmayın. Videonun sonunda izleyin. Oyunsuz kalmayın. Tamam artık saçmalamak yeter. Yeter bu kadar. Yeter. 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 Tamam, üstünü söylüyorum. Arkadaşlar bugün sonra sizlere Skywars gibi videolar gelecek. Skywars, Bedwars. Eğer bu videoya 50 like gelirse Skywars çekeceğim. Lütfen izleyin. Lütfen. Tamam mı? Ya da falan çekeceğim. Onun kodunu biliyorum. Lütfen izlemeyi unutmayın. İzlemeyi unutmayın. Unutmayın izlemeyi. Tamam mı? Arkadaşlar bu ücretsiz Minecraft aynısı, onu anlatacağım size ben şimdi. Aslında indirme çok kolay. Google Play Store'a Crafting and Building yazınca çıkıyor arkadaşlar. Crafting and Building. Köy buldum. Crafting and Building yazın. Crafting and Building. Crafting and Building. Crafting and Building. Görüyor. Yüzüydü bak. Gerizekalı gitti bir daha dikti bak. Ama işte. Yani videomuzda küfür çarpmak gelmemek tabii. Sinirlendim ne gerizekalı diyebilirim. Bas git. Adamın hesabını bozdurtmayın. Tamam. Arkadaşlar Skywars, Bedwars, Eggwars istiyorsanız yorumları yazın lütfen. Ona göre Skywars, Eggwars ve Bedwars çıkacak. Videomuz kısa olacak. 10 dakika. Çünkü ilk videom olduğu için biraz saçmalayabilirim. Ben saçmaladım biraz ama neyse. Şey arkadaşlar. Eggwars çekebilirim dediğim gibi. Sonra öbür serimiz yeni arkadaşlarım olabilir. Yusuf diye bir arkadaşım var. O da onunla birlikte oynayabiliriz eğer isterseniz tabi. Onu trolleme videoları çekebilirim. Ama yine siz isterseniz. Hep siz isterseniz.
Arkadaşlar bu oyun biraz reklam içeriyor. O zaman ben durdurup yapıyorum. Şimdi başladık. Ben video sırasında esnasında sizi durdurdum. Videoyu gereksiz yeri izlememiz için. Böyle izledim, çok bir şey yok. Hulk Master Farm var. Gereksiz. Hayır, aşağıda kaldı. Evlerine bak. Öğretmenim pop gibi dedim. Komik ama. Arkadaşlar ben madenci evini bilmiyorum. Neredeyse artık bakacağız. Arkadaşlar madenci evine git, madenci evine gitmiyordu ama ben bilmediğim için gidemedim. Bu bölüm gideceğiz, bakacağız. Madenci evini almış. Neymiş, neredeymiş. Siz biliyorsunuz her yoruma yazsanız iyi olur. Çünkü ben madenci evini bilmiyorum. Bu bölüm böyle köyü yağmalamakla geçecek. Öbür bölüm güzel bir ev yapacak kendime. Size server linkini verip siz de oynayabilirsiniz. IP adresini. Ama ben de değil, aynı server sadece. Eğer isterseniz. Bu mu madenci evi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Aa, bu çıktı. Ne güzel işte. Eğer budur arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi itemlarımı gördüğünüz gibi bunlar çıktı. Bir tane de ayakkabı çıktı. Dandik şeyler aslında ama işte yarar. Fakir kaldık. <laughs> Tam saçmalamaya gerek yok. Arkadaşlar ben ikinci videoyu çekeceğim, orada bu Minecraft nasıl ücretsiz indirilir diye. Tıpkısının aynısı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Bakın gördüğünüz gibi bedava yükledim bu oyunu ben. En son size açıklayacağım nasıl yüklediğimi. Eğer tabi isterseniz arkadaşlar. Dediğim gibi her gün çekilmeyecek ama 2 günde bir kere video gelecek.
En son kanalımın adını söyleyeceğim. Kanalımın adı Kaan olacak. Hadi ekran çıkar artık. Ana ekrana. Eğer çok çok büyük bir like gelirse. Kısa bazen böyle kasma sorunları oluyor. Böyle yapınca düzeliyor arkadaşlar. İsterseniz bu köyleri yaşayabiliriz. Sizin kararınız. Ama kendi evinizi yapmayı tercih ederim. Daha kaliteli. Evet. Atım oldu. O eğer nereden çıktı derseniz o madenciden çıktı. O yüzden yine bağlıyız. Çift basınca iniyor. Atım kurtar beni. Suya düştüm bu. Çok saçmaydı mı? Tamam. 3 dakikamız kaldı arkadaşlar. 3 dakika sonra videoyu bitiriyorum. Çabuk olmaya çalışacağım. Ve yeni reklam girdi, durduruyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Video esnasında duraklattım. Çünkü bunu izlemenizi istemedim. İsteyen izleyebilirdi. Ama videonun uzanmasına sebep oluyor. Yine buraya düştük, aptallık. Her şey beni buluyor. Buradan çıkıp videoyu başlatıyorum. Videoyu başlattım arkadaşlar. Lan, lan, lan. Bir daha düşmeyeceğim hani. Oraya nasıl çıkacağız? Arkadaşlar biraz sesim düşük gelebilir. İstiyorsan oyunun sesini düşürebilirim şurada. Şimdi al, şimdi iyi, tamam. Gel gerizekalı koydum, oradan koydum. Ya saniye. Gel atım, gidiyoruz köylülerin. Nereye gidiyorsun, oraya dön. Su evde yaşayacağım ben, böyle bir şey sevdim.
Bir dakika. Videoyu ben burada bitireceğim. Öbürkü bölümü izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.